Arkadaşlar, bir gün 3. Dünya Savaşı'ndayım. Ben ve Stephen Hawking yan yanayız. Stephen Hawking dedi ki onu bunu bilmem ama 4. Dünya Savaşı taş ve zopalı olacak dedi. Dedim ki sen Stephen Hawking'sen ben de şeyim. <laughs> Ya of ya. Sonra Stephen Hawking şey dedi arkadaşlar. Dünyanın en zeki adamı benim. <laughs> Dedim ki dünyanın en zeki adamı sensen ben nasıl yaşıyorum? <laughs> Let's go.